Marvel'ın 2014 yılında hiç tanımadığımız ve bu yüzden de pek de umurumuzda olmayan karakterlere bir film çekeceğini söylemesi o zamanlar kafamızı çok karıştırmış olsa da bugün Galaksinin Koruyucuları'nın ikinci filmi için birçok diğer süper kahramana göre çok daha büyük bir bekleyiş söz konusu ve ben ikinci filmin nasıl olduğunu sizinle paylaşmak için buradayım.
I'm your dad, Peter.
Öncelikle filmin konusunun bu sefer aile kavramı üzerine odaklanarak ilerlediğini söylemek istiyorum. Çünkü film fragmanlardan bildiğiniz gibi Star-Lord'un babasının kim olduğunu öğrenmesi ve bunun üzerine gelişen olaylar üzerine fazlasıyla odaklanırken Yondu ve Nebula karakterlerinde bu sefer ekibe tamamen dahil olmasıyla her karakter için odaklanan aile kavramı ilginç bir şekilde daha fazla ortaya çıkmaya başlamış. Ama şu an itiraf ediyorum ki fragmanlarda Nebula ve Yondu'nun ekibe daha fazla dahil olması benim hiç ilgimi çekmemişti ve kendisi ilk filmde çok keyifli bir tip olsa da benim kendisine karşı olan beklentim çoktan bitmişti ama şu an fragmanlarda hiçbir şey görmediğinizi ve Yondu'nun hikayeye harika bir şekilde hizmet ettiğini söylüyorum. Yani biliyorum inanılması güç ama bazen ben de yanılabilirim, öyle değil mi? Onun yanı sıra Nebula konuşma şekliyle benim biraz sinirimi bozan biri olsa da bu Thanos'un ne kadar berbat biri olduğunu anlamamızı sağlayan biri ve Gamora ile olan farklılığı da yerinde olmuş. Zaten babanız onlarca filmdir yolunu gözlediğimiz çılgın titan Thanos'sa kardeşlerinizle sizi yetiştiren adamdan nefret edecek yeterince ortak noktanız ister istemez oluşmuş demektir. Bunun yanı sıra babasız büyüyen Star-Lord'un yanında Yondu bir yıldız olarak parlarken Star-Lord'un biyolojik babası hakkında annesinin ilk filmde senin baban bir melekti yavrum diye bahsettiği adamla tanışması ve aslında onun nasıl biri olduğunu görmek pek de kolay bir şey değil. Kurt Russell'ın başarıyla oynadığı karakteri Ego filmin karakter gelişimine çok katkı sağlıyor ve dolayısıyla filmin baba olmaya dair değindiği harika noktalar oldukça fazlalaşıyor ve hatta üstüne üstlük ekibin ister istemez bebek Groot'a ebeveynlik ediyor olmaları da filmin en tatlı mizahlarından biriydi. Yine de ben sinemadan memnun ayrılmış biri olarak ilk yarının keyif kaçıran bazı anlar içerdiğini de kabul etmek istiyorum. Şu an spoiler veremem ama ikinci yarıya geldiğinizde ilk filmde pek odaklanma şansı bulamadıkları karakter gelişimi mevzusunu bu sefer başarıyla çözmeleri eminim ki sizin de salondan mutlu ayrılmanızı sağlayacaktır. İlk filmi sevenlerin zaten bu filmi de seveceğine de eminim ve Marvel filmlerinde her köşeden bir esprinin patlaması sizi mutlu ediyorsa oldukça eğleneceksiniz. Ama filmin kendini tekrara sokmamak için istediği farklı yolları da var ve bu bazen hoşunuza gitmese de filme bir bütün olarak baktığınızda her şey yerine oturuyor. Merak etmeyin. Star-Lord'la babası Ego'ya odaklanırken diğer karakterlerin de birbirleriyle vakit geçirmelerini sağlamaları iyi olmuş. Çünkü Yondu ile Rocket'ın, Gamora ile Nebula'nın ve Drax'la da Mantis'in sahnelerinin çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Bebek Groot sizin de tahmin ettiğiniz gibi çok tatlı ve tekrar görmesi için fırsat kolladığınız bir karakter. Ama insanlar zaten onun oyuncaklarını almak için sırada bekliyorken ben ilk defa izlediğimiz Mantis'in de ne kadar tatlı bir karakter olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Ve onu bir an önce antenleri ve dev göz bebekleriyle tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. Ara beni Pom. Filmi güzelleştiren bir diğer noktada şu an bahsedemeyeceğim cameo'lar ama bahsetmek için sabırsızım.
Ve bu sefer kredisi bol bol bölen bir sürü after credit sahneleri var ve kesinlikle ama kesinlikle filmden sonra sinema salonu son ana kadar terk etmemeniz gerektiğini unutmayın. Çünkü konuşmamız gereken önemli şeyler var. Hatta salonlarda kredi sırasında filmi kapatırlarsa isyan çıkarmanızı ve yönetici kim varsa ona ulaşana kadar da durmamanızı tembihliyorum. Eğer sorun çıkarırlarsa benim adımı verin. Yani bir işe yaramaz ama en azından kışkırtıcı olarak hedef göstermiş olursunuz. Ayrıca 31. yüzyılda yaşamış olan orijinal galaksinin koruyucuları hakkında da biraz bilgi edinebilirsinizdir diye düşünüyorum ve merak etmeyin, bunun için bir bilinmeyenler videosu hazırlamıştık zaten. Oradan bilgileri toplayabilirsiniz. Belki lazım olur. Ve her şey bir yana karşımızda görsel olarak şahane bir film var ve eğer ilk filmde Marvel'ın kozmik dünyasını yeterince kurcaladığını düşünüyorsanız bu filmde kozmosu daha da arşınlayacağınızı söyleyebilirim ve tüm bu görselliğin yanı sıra filmin kalbimize dokunmak için izlediği yolla belki Logan kadar olmasa da işi çok iyi kıvırdıklarını düşünüyorum. Ekibin artık hepimiz birimiz için seviyesine gelmiş olmaları ve filmin aile ve baba olma vurgusunu öne çıkarması harikayken karakterlerin uzayın derinliklerinde olduğunu ve bizim yalnızlığımızdan çok farklı bir yalnızlıklarının da olduğunu düşündüm. Şimdi kalkıp aile olarak bildiğiniz her kim varsa onlara sarılın.
Do you need a hug? No. Oh, I thought I said no. You're welcome.
Sonuç olarak bu kanaldaki 2 senenin ardından biliyorum ki kiminiz filmi muhteşem bulacaksınız, kiminiz ise yetersiz bulacaksınız ama benim görüşümü sorarsanız yine bir Marvel filminden keyif almış bir şekilde sinemayı terk ettiniz. Belki de gözlerinizin dolduğu keyifli bir gün olacak. Bunların sebebini de izninizle spoilerlı videoda konuşmak istiyorum. O yüzden siz şimdiden kanalıma hızlıca abone olmayı ve beğen tuşuna basıp videoyu Facebook'ta falan paylaşmayı da unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Uka çaka, uka, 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 çaka, uka. <laughs> Nereye gidecek acaba? Uka, çaka, sonsuza kadar. Uka, çaka. Dans eden biri olmayı unutmayın.